Selamun aleyküm. İki ay önce memleketten gelirken arabam arıza yaptı. Kartal'da sanayiye götürdüm. Motorcu motorun dedi gaz ayarı yok dedi, gazcıya gönderdi. Gazcı da bu araba dedi gaz ayarı iyi dedi. Beni Bostancı Sanayisi'nde Güven Oto yani Hakan Usta'ya gönderdi. Selamun aleyküm usta.
Evet sana hoş geldin kardeşim.
Araba çekişten düştü abi. Memleketten gelirken bu arabayı bir, bir...
Tamam, söylemene gerek yok. Arabanın arızasını bulduk. Orayı burayı aramana gerek yok. Tamam mı? Arabanın arızası susturucu. Gel. Al. Al. Bunu memlekete hediye götürürsün. Tamam mı? Burayı deldim. Tamam mı? Egzoz kapatmış. Onun için bana bak bana. Güzel kardeşim.
Buyur abi.
Araban çalışmıyor. Sistemi sağır çalışıyor. Nereye atacak yaktı? Bir yere atamıyor. Yani sen diyorsun ya, bu benim boğaz contam. Senin boğaz contanı da burası kapalı olduğu için var ya, tamam mı? Oradan hava alamıyor, şey gibi yani, tansiyon gibi, tamam mı?
Evet abi.
Bak burayı deldim. Araba kendine geldi, araba rolansı yükseldi, gaz da yiyor. Sıkıntı susturucu. Tamam canım benim, orayı burayı aramaya gerek yok.
Ta-
Yani septikmiş falan, kapetörmüş falan. Gerek yok. Şu canavar gibi gaz yer ama bu susturucu değişeceksin. Olay bitmiştir. Tamam baba.
Tamamdır abi. Allah razı olsun.
Allah sana razı olsun. Hani orayı sıvılar da yapıldı. Sen bize sıvılar için geldin ama biz motor sesini dinlememiştik.
Evet. Aynen. Aynen.
Yani sıvılar yapıldı. Tertemiz. Gerçekten sıvılarla sıkı. Ondan sonra araba için araba sağır. Bunlar K motor, İtalyan. Ya bunlar güzel çalışıyor. Güzel gaz yer yani. Bunlar sıkı. Bak araba kendine geliyor. Görüyor musun?
Eyvallah abi.
Şimdi canavar gibi yolları seni artık seni söyler yollar. Bartın yollarından Bartın'a biliyor.
Evet abi.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Eyvallah abi.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Kardeşimiz şey için gelmiş. Yok sigorta almış, yok bu ya. Ya yazık kardeş. Ben şimdi ben senin sinirli kapağını sökerdim. Sökerdim. Kötü niyeti. Derdim kurumdan yapıyor, bundan yapıyor. Bir de susturucu.
Aynen.
Paranı alırım. Allah bize nasip etmesin kardeş. Biz kırk senedir, yani otuz dört senedir buradayım.
Eyvallah abi.
Bizim sanayi hepsi tanır, Anadolu yakası tanır. Bizim öyle şeylere işimiz olmaz. Tamam kardeşim.
Eyvallah abi.
Hadi Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.
Gerçekten akşam akşam iyice uğraştı usta. Emeğine sağlık.
Herkese hayırlı akşamlar abi. Allah